Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle böyle genellikle eteklerde ya da işte yeleklerde kullanılan bir model göstereceğim. Şöyle kabartmalı, burası da arka tarafı. Böyle üçgen görünümlü bir model. E, yapımı da gayet basit, düz ve ters örgü kullanılıyor. dört artı bir, dört artı bir, dört artı bir şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Ee, hemen isterseniz modelin yapılışına başlayalım. Şimdi dört tane ilmeğimi düz örgü yapıyorum. beşinci ilmeğimi de düz örgü yapacağım. Şimdi dört artı bir, dört artı bir. Bir dört ilmek daha düz örgü yapıyoruz. Beşinci ilmeğimizi bu sefer ters örgü yapıyoruz. dört ilmek düz yapıyoruz. Şimdi burada düz yaptıklarımızı arkada ters yapacağız. O yüzden üstüne basarak söylüyorum. dört tane düz ilmek, bir tane düz ilmek, tekrar dört tane düz ilmek, beşinci ilmeğimiz ters. dört tane ilmek düz, beşinci ilmeğimiz yine düz. dört tane ilmeğimizi de düz örgü yapıyoruz. Şimdi arka tarafa geldik. Burada düz yaptıklarımızı arkada ters yapacağız. Nasıl yapacağız? dört ilmek düz, beşinci ilmeğimiz ters. dört ilmek düz, beşinci ilmeğimiz düz. dört ilmek düz, beşinci ilmeğimiz ters. dört ilmek düz, beşinci ilmeğimiz düz. dört ilmek düz, Beşinci ilmeğimiz ters. Son kalan dört tane ilmeğimiz de düz örgü. Tekrar ön tarafa başlıyoruz. dört tane düz, beşinci düz, dört düz, beşinci ters olarak devam ediyoruz. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabiliriz modelimizde. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.